Anasın ana. Teşekkürler Küba. Çıktı. Yerinden çıktı da. Bak şuradan da sökeceğiz. Arkadaşlar Küba x boss motorumuz 50'nin motoru haşırı kurtarmadığı için vurma sikerim. Haşıra bak. Haşıra
Oy 41 U geçti daha demin.
Ne?
Ömer geçti.
Aba.
<laughs> Onu Hasan Yüksel. Niye ben çekmedim ki? Abi.
Yedeklerini bugün de kanıtladım.
Ne oldu Ferhat Bey? Daha demin niye küfür ettiniz?
Oğlum bunu söküyorsa takabileceğiz mi?
Hadi lan.
Çıkmıyor.
Bak şu çıkacak ha. Şu çıksa var ya bak.
Ha şuradan çevirelim.
Oğlum sen komple boruyu çıkartacaksın herhalde.
Evet.
Mal mısın oğlum?
Valla şu ses haşırından ses gelecek.
Bu geri gedek misin sen, o kadar çıkartma. Bu yarım çıkmıyor mu? Komple uç. Oğlum manyaksın lan.
Oradan şey oluyor mu Burçin?
Ne oluyor?
Hani ben buradan çeviriyorum, oradan çıkıyor mu bana?
Bir yap bakayım.
Hemen yapayım. Oluyor mu?
Bir de yap bakayım bir daha.
Yapamam ben.
Şu an hiçbir şey yok. Aa dönüyor biraz.
Lan dönüyor da çıkıyor mu?
Çıkmıyor ama. Şöyle göstereyim.
Sadece dönerse sıkıntı.
Sadece dönüyor. Çıkmıyor.
Sadece dönüyor.
Evet.
Oğlum bir egzoz çıkartacağız hadi la. Bak daha ikili. Çek çek.
Çekiyorum şu an.
Egzoz patlatacağız. Evet arkadaşlar, bugün egzoz.